Sevgili arkadaşlar, birinci sorumuzda Kanun Esasi yürütme ve yargı yetkilerinin kullanımını nasıl düzenler diye bir soru sorulmuştur. Arkadaşlar, bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ilan edilen Osmanlı Devleti'nin ve Türk tarihinin ilk anayasası olan Kanunu Esasi'de yürütme yetkisi başında padişahın bulunduğu Bakanlar Kurulu'na, yani o dönemki adıyla Heyeti Vükela'ya aittir. Hükümetin kurulması ve görevden alınması padişaha ait bir yetkiydi. Yargıya gelince arkadaşlar, mahkemeler Kanunu Esasi'de bağımsız olarak kurumsallaştırılmıştır. Herkes kanun ve devlet karşısında eşit haklara sahipti. İkinci sorumuza gelince, Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminden itibaren görülmeye başlayan fikir akımlarından Osmanlıcılık, Osmanlı ülkesinde yaşayan bütün ulusları dil, din, ırk ayrımı olmaksızın eşit kabul etmiş ve yapay da olsa bir Osmanlı milleti etrafında bütünlüğünü sağlamaya çalışmıştır. Böylece azınlık ulusların ayrılmasını önleyerek Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü sağlamak istenmiştir. İslamcılığa gelince, din birliğine dayanarak halife etrafında Osmanlı Müslüman toplumunun birlikteliğini sağlamayı amaçlamıştır. Türkçülük ise kültür, tarih, dil araştırmalarını derinleştirerek milli bilincin yükseltilmeyi sağlamaya amaçlamıştır. Türkçülük akımı daha çok Osmanlı Devleti'ndeki özellikle Balkanlardaki azınlık uluslarının ayaklanarak devletten ayrılması sonucunda Türklerde oluşan bir milli bilincin derinleştirilmesiyle mümkün olmuştur. Arkadaşlar, üçüncü sorumuza gelince otuz bir Mart olayı denilen Osmanlı Devleti'nde ilk kez var olan rejimi devirmeye yönelik bir ayaklanma ortaya çıkmıştır. Daha doğrusu ikinci Meşrutiyeti ortadan kaldırmaya yönelik bir ayaklanma ortaya çıkmıştır. Bu ayaklanmayı İttihat Terakki'nin önderliğinde e, oluşturulan ve kurmayını Mustafa Kemal'in yaptığı hareket ordusu bastırmıştır. Daha sonrasında ikinci. Abdülhamit dönemin padişahı olan ikinci. Abdülhamit tahttan indirilmiş, yerine beşinci Mehmet Reşat geçirilmiştir. Ayrıca bin dokuz yüz dokuz yılında Kanuni Esasi'de yapılan değişiklikler, padişahın değişikliklerle padişahın yetkileri kısıtlanmıştır.
Zaten sorumuz Kanun-i Esasi'de bin dokuz yüz dokuz yılında yapılan değişiklikle padişah ile yasama organı arasındaki ilişkinin nasıl düzenlendiğini sormaktadır. Kanun-i Esasi'de bin dokuz yüz dokuzda yapılan değişiklikle padişahın meclisi açma ve kapama yetkisi zorlaştırılmış, hükümet padişaha değil meclise karşı sorumlu kılınmıştır. Ayrıca meclis padişahtan izin almadan yasa önerme yetkisine sahip olmuş, padişahın yasaları veto etme yetkisi sınırlandırılmış ve padişahın sansür ve sürgün yetkisi elinden alınmıştır. Değerli arkadaşlarım, dördüncü sorumuzda Osmanlı Devleti'nin bin sekiz yüz yetmiş altı, bin dokuz yüz dokuz ve bin dokuz yüz on dokuz darbelerinin hedef aldığı unsurlar sorulmuştur. Arkadaşlar, bin sekiz yüz yetmiş altı darbesi Padişah Abdülaziz'in mutlak iradesini hedef almış. bin dokuz yüz dokuz darbesi Padişah ikinci. Abdülhamit'in tahtını hedef almış. bin dokuz yüz on üç darbesi ise Sadrazam Kamil Paşa'nın hükümetini hedef almıştır. Her üç darbe de hedef aldığı unsurları değiştirmeyi başarmıştır. Beşinci sorumuza gelince, klasik üretimde üretim el emeğine, endüstriyel üretimde üretim makineleşmeye dayanırdı. Klasik üretimde üretim küçük atölyelerde, endüstriyel üretimde üretim fabrikalarda gerçekleştirilirdi. Klasik üretimde çalışan sayısı azdı, endüstriyel üretimde çalışan sayısı çoktu. Klasik üretimde mülkiyet zanaatkara aitti. Endüstriyel üretimde mülkiyet fabrika, firma sahibinindi. Klasik üretimde üretim ve satış aynı mekanda, endüstriyel üretimde üretim fabrikada, satış pazarlarda yapılırdı. Altıncı sorumuzda bin sekiz yüz otuz sekiz yılında imzalanan Balta Limanı Ticaret Anlaşması ile ilgili bir sorumuz bulunmaktadır. Arkadaşlar, Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın isyanı ile devlet ekonomik açıdan çok zor bir döneme girmişti. Bu dönemde Rus tehlikesine karşı Osmanlı Devleti İngiltere'den yardım almak için on altı Ağustos bin sekiz yüz otuz sekizde Osmanlı-İngiliz Ticaret Anlaşması'nı, yani Balta Limanı Ticaret Anlaşması'nı imzaladı.
Balta Limanı ticaret anlaşması öncesinde ihracattan ve ithalattan yüzde üç oranında gümrük vergisi alınmaktaydı. Anlaşma ile birlikte ihracattan yüzde on iki, ithalattan ise yüzde beş gümrük vergisi alınmaya başlandı. Ek olarak yerli tüccarlar yüzde on iki nispetinde iç gümrük vergisini ödemeye devam ederken yabancı tüccarlar bu vergilerden muaf tutuldu. Anlaşılacağı üzere bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı ticaret anlaşması ile birlikte Osmanlı pazarları büyük oranda yabancıların denetimine geçti. Osmanlı esnafı faaliyetlerini durdurmak zorunda kaldı. İç ve dış borçlanmaya gidildi. Sevgili arkadaşlar, yedinci sorumuzda Duyun-ı Umumiye nedir, hangi amaçla kurulmuştur sorusu sorulmuştur. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti dışarıdan aldığı borçları ödeyemeyince alacaklı devletler Osmanlı Devleti'nin maliyesini denetlemek için bir yönetim kurmuşlardır. Bu yönetime Duyun-ı Umumiye İdaresi denmiştir. İstanbul merkezli komisyonda İngiltere, Hollanda, Fransa, Almanya, Avusturya, İtalya ve Osmanlı Devleti'nin birer üyesi bulunmaktaydı. Kısaca Duyun-ı Umumiye Osmanlı Devleti'nin dış borçlarının ödenmesini planlayan idareydi. Amacı ise kuruluşundan da belli olduğu gibi alınan borç ödemelerinin Osmanlı Devleti tarafından gerçekleştirilmesi için Osmanlı maliyesini denetleyip ona göre maliyetin dağıtımını yapmaktı. Arkadaşlar, sekizinci sorumuzda on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde demografik yapının daha, daha önce de ifade ettiğimiz gibi nüfus birleşiminin değişmesinin nedeni sorulmaktadır. on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'da Osmanlı'nın aldığı yenilgiler ve toprak kayıpları sonucunda Osmanlı topraklarına gelenler Osmanlı Devleti'nin demografik yapısını yani nüfus birleşimini değişmesine neden olmuştur. Yaşanan göçlerle beraber kaybedilen toprak gelirlerinin azalması Osmanlı maliyesi üzerine büyük yük getirmiştir. Kısaca on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'ne Balkanlardan, Kafkaslardan, Kırım'dan göçler olmuştur. Göçler Osmanlı Devleti'nde barınma, beslenme, sağlık, yerleşme sorunları yaratmıştır. Anadolu'ya göç eden kitleler Osmanlı Devleti'nin demografik yapısını önemli ölçüde değiştirmiştir. Bu durum hem nüfusu artırmış hem de köy ve kent nüfus dağılımını etkilemiştir.
Değerli arkadaşlar, dokuzuncu sorumuza gelince on dokuzuncu yüzyılda dünyada ve Osmanlı Devleti'nde ortaya çıkan kamuoyu kavramını halk arasında yayılan haberler ve tartışılan konular oluşturmuştur. Osmanlı'ya gelince, Osmanlı Devleti'nde kamuoyunun şekillenmesi, Batı ile temas, matbaanın yaygınlaşması ve Türk basının gelişmesiyle aydın sınıfının toplumda ve devlet üzerindeki etkinliğinin artmasıyla gerçekleşmiştir. Sevgili öğrenciler, onuncu ve son sorumuzda dönemin iktidar partisi olan İttihat ve Terakki Partisi'nin milli iktisat politikasının ana hatları nelerdir şeklinde bir soru yer almaktadır. Arkadaşlar, İttihat ve Terakki Partisi milli iktisat politikasıyla ekonomiye milli bir karakter kazandırmayı amaçlamıştır. Bunun için İzmir'de İktisat Kongresi düzenlenmiştir. Daha sonrasında bin dokuz yüz on dörtte kapitülasyonları kaldırmıştır. Daha sonra Düyun-u Umumiye İdaresi'nin faaliyetlerini askıya almıştır. Çıkarılan bir yasayla firmalarda Türkçe kullanılmasını zorunlu kılmıştır. Ayrıca yabancı sermayeli şirketler denetim altına alınmıştır. Yeni gümrük yasaları onaylanarak yürürlüğe sokulmuştur.